Lozan yeniden yorumlanmalı diyor. Hakikaten Lozan'ı Lozan olmaktan çıkarttılar. Yeni bir anayasa yapılmalı diyor. Ama bizim hükümet diyor ki bu yeni anayasayı ben ihtiyaç duyduğum için yapıyorum diyor. Bak 2004'te Avrupa Birliği istemiş yeni anayasa. Ve nasıl bir anayasa olacağını da burada anlatmış zaten. Kürt vatandaşlarımızın bu terör olaylarının arkasında olduğu gibi bir zehabe, bir zanna kimse kapılmamalıdır. Halk bu işin içinde yok. Ama terör hareketi bir Haçlı hareketidir. Türkiye'yi yıkma hareketidir. PKK da Batılıların teşkilatıdır. Hem İsrail var, hem İngiltere var, hem Avrupa Birliği var, hem Amerika var bunun içinde. Şimdi burada söylüyor, Kürt azınlıklar diyor. Bak azınlık diyor. Kürtler çoğunluğa mensuptur. Herkesin hakkı neyse eşit, şerefli o haklara sahiptir ve milletin kendisidir. Kürt azınlıkların diğer azınlıkların haklarından yararlanması. Yani biz gayrimüslimlere bazı Batı Trakya'yla karşılıklı esasına göre haklar tanıdık diyor. O haklar bunlara da tanıyın diyor. Yani ayrı bir unsur, Türk milletinden ayrı bir unsur olarak kabul edin diyor. Siyasi partilerin Türkçe dışındaki dil kullanmaları, bunun kanunu çıktı. Şimdi istedikleri gibi Kürtçe propaganda yapıyor. Partiler devletin anayasasıyla aynı olmak zorundadır. Çünkü parti yarın iktidara gelecek siyasi kadro demektir. Onun için anayasada ne yazıyorsa devletin esasları olarak parti tüzüklerinde de parti faaliyetlerinde o olması lazım. Bizim anayasamızda devletin dili Türkçe yazıyor ama burada yok. Diyor ki yerel televizyonlara diyor yayın hakkı verdiniz diyor. Fakat sınırlı süreyle verdiniz. Sınırı kaldırın diyor Avrupa Birliği. Hakikaten kaldırdılar. Özel televizyonlara vermişlerdi. TRT 6'ya verdiler. Şimdi 24 saat Kırmançça beyin yıkaması yapıyor. Yani daha fazla sayarak vaktimiz de daraldığı için uzatmak istemiyorum. Demek ki bu bizimkilerin düşünüp bizim iyiliğimiz için bizi yaptıkları düzenlemeler değil, tamamen devleti tasfiye sonucu doğuracak olan bu düzenlemeler Avrupa Birliği'nin istediği. Peki Avrupa Birliği bunu nereden almış bunları? Size onu da söyleyeyim. 1998 yılında PKK'nın bir yan kuruluşu var. Adı İnsan Hakları Derneği. Halen faaliyet gösteriyor. İHD. Bunun adıyla bir kitap yayınlandı. Kopenhag Siyasi Kriterleri ve Türkiye Mevzuat Taraması diye. Kitabın kapağında bu isim var ama içi öyle değil.
Kitabın içi Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onu kuran Türk milletinin bütünlüğü nasıl dağıtılacak bütün unsurlarıyla anlatılıyor. Açıkça anlatılıyor. Başbakanımızın, Cumhurbaşkanımızın konuşmaları, Avrupa Birliği'nin bu şekilde bizden istedikleri ve meclisten bugüne kadar çıkan yasalar, açıkça söylüyorum ki bir tanesi yok ki bu kitabın içinde olmasın. Bir tane bu kitabın dışında yok. Bu kitap ne zaman hazırlanmış? 1998'de. Ön sözünde diyor ki biz bu kitabı 98'de hazırladık. O sırada Avrupa Birliği'nin genişlemeden sorumlu komiseri Verheugen İstanbul'daydı. Ona elden verdik bu kitabı diyor. 2000 yılında baskısı yapılmış ama 98'de hazırlığı bitmiş. Biz Avrupa Birliği'ne ne zaman aday yapıldık? 99'da. Bakın kitap 98'de hazırlanmış. Avrupa Birliği komiserine verilmiş 98'de. Biz de 99'da aday ülke yapılmışız. Ben de 99'da Bakanlar Kurulu'ndaydım o zaman. Avrupa Birliği Helsinki'de bize aday yapıp da o adaylık şartlarını Türkiye'ye gönderdiği zaman ben 3 maddeden karşı çıktım buna. 1. Kıbrıs bizim adaylığımızla ilgili belgede yer alamaz. İlgisi yok, çıkarılmalı. 2. Ege Denizi. Yunanlılar egemenlik alanlarını 12 yıl genişletmek istiyorlar. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? İzmir'e dayanıyor. Yunanistan 1830'da kurulduğunda Mora Yarımadası ve hemen kuzeyinde 46 bin kilometre kareymiş toprakları. Şimdi 132 bin kilometre kare, tamamına yakınını bizden aldığı topraklardan meydana geliyor. Eğer Ege Denizi'nde 12 mil genişlerse egemenlik alanı İzmir'e dayanıyor. 130 bin kilometre kare daha büyüyor. 262 bin kilometre kare yapıyor. Türkiye ne kadar? 780 bin kilometre kare. 262 bin kilometre kare oluyor. Yani bunları düşünen yok. Peki ne olacak böyle? Tek taraflı böyle yürüyor bu işler. Ne olacağı sormak da herhalde biraz abes oluyor. Ne olacağı belli. Şimdi bu kitap oraya böyle. Ha, bir de şu. Kıbrıs, Ege benim itiraz ettiğim. Bir tanesi de Avrupa Birliği'nin Türkiye bütünlüğünü dağıtmak için yeni azınlıklar yaratma projesi var. Buna karşı biz yazılı bir cevap verelim.
Bizim azınlığımız Lozan'daki gayrimüslimlerdir. Onun dışındaki Müslümanlar bir bütündür ve milletin tamamıdır. Burada bir azınlık ve etnisite kabul etmeyiz diye. Ama Bakanlar Kurulu'nda 3 noktadaki itirazımız da kabul görmedi. Daha doğrusu bir tane destek görmedi. Bir adet destek görmedi. Öyle geçti gitti. 98'de kitap hazırlanmış dedim. 99'da biz bu şekilde aday olduk alelacele. 2000 yılında da yol haritası diye önümüze ne yapacağımızın listesi kondu. 2000 yılında, şimdi 2012 yılı değil mi? Henüz 2012 yılın kararı çıktı mı Avrupa Birliği'nin? Çıktı galiba ama incelemedim. Yine size hatırınızda kalırsa diye ama ilgi duyanların kalacaktır mutlaka. Avrupa Birliği'nin 2000'den 2012'ye kadar bizden istediği siyasi şartlar, dikkat ediniz, siyasi şartlar. Yetkisi olmayan, hakkı olmayan, kendi hukukuna aykırı siyasi şartların tamamı PKK'nın yan kuruluşunun kitabından alınmıştır. Tamamı. Kitap da elimizde, Avrupa Birliği'nin istedikleri elimizde. Bu bir yorum değildir. Bu doğrudan doğruya delili, belgesi olan bir tespittir. Yine size ilgisi olanlar için, ilgi duyanlar için söylüyorum. İnternetten İHD kitaplar diye girerseniz, İHD kitaplar, orada pek çok kitap çıkar önünüze. Bunların içinden mavi yüzlü getirmeyi unuttum. Büyük ebatlı, 320 sayfalık birinci sınıf bir uluslararası hukuk çalışmasıdır. Bunu o dernek falan yapamaz. Bunu yine İngilizler, Amerikalılar, işte Batılılar yapmış. Onun imzası da çıkartmıştır dememiz gerekiyor. Kopenhag Siyasi Kriterleri ve Türkiye Mevzuat Taraması kitabının kapağını görünce tıklarsanız kendi bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Açık çünkü, gizli değil. İndirebilirsiniz. Biraz kavramlara dikkat ederseniz, orada çok kavram var çünkü. Kavramlara dikkat ederek okursanız Türkiye'nin 2000 yılından, 2001 yılından diyelim, çünkü ilk mecliste uyum yasaları 2001 yılında 23. hükümet zamanında çıkartılmaya başlandı. Bugüne kadar çıkan yasaların tamamının bu kitapta olduğunu görürsünüz, o kitapta. O zaman bizim hükümet, ben düşünüyorum da Türkiye'nin iyiliği için bu yasaları yapıyorum. Özgürlük ve demokrasi daha çok olsun diye getiriyorum. Sözleri mesnetsiz kalıyor. Ta 98'de var. 98'de bu hükümet yoktu ki. Bu hükümet 2002 yılında kuruldu. Partisi daha doğrusu AKP 2002 yılında kuruldu. Halbuki bu meclisten çıkan yasaların tamamı 98'de bu hazırlık kitabın içinden alınmıştır.
O zaman biz bir projeyle karşı karşıyayız. Bu projenin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tasfiye etmek, egemenliği Türk milletinin elinden almak, kendi bünyesindeki etnik gruplar arasında dağıtmak. Sonra da iç çatışmalar dönemini başlatmaktır. Batılıların 1000 yıldır şark siyaseti dedikleri, Türkleri geldikleri yer olan Asya'ya tekrar sürelim görüşü bugün uygulanabilir kabiliyetini kaybetmiştir. Çünkü o zaman 12-13 milyon nüfusumuz vardı, şimdi 80 milyonuz. Dünyanın hiçbir gücü bizi Türkiye'den alıp da Orta Asya'ya süremez, Türkistan'a süremez. Ama projeyi değiştirdiler onlar. Onlar da bunu biliyorlar. İçimizdeki mezhepleri, dini grupları, etnik grupları ayrı ayrı egemen unsurlar haline getirip de bu dinamikleri birbiriyle çatıştırmaya başladınız mı sonra sizin bir şey yapmanıza gerek yok. O bitinceye kadar enerjisi o kavga gider. Böyle bir projeyle Türkiye karşı karşıya. Söylediklerimin çok ağır olduğunu, çok dehşetengiz olduğunun farkındayım. Ama ben bütün ömrünü bu işlerin içinde geçirmiş bu milletin bir evladı olarak bunları söylemek mecburiyetindeyim.